Ya sanırım çoğu anne babada gelecekte çocuklarına ne olacağıyla ilgili bir kaygı var. Az önce de ofiste bir anneyle konuştum. Kızı üniversiteye hazırlanıyor, dersleri iyiymiş. İşte oğlu da teknik liseye gidiyormuş, elektronik bölümüne. Yani benim burada tavsiyem çocuklara ne yapılabilir? Bir beyaz yaka esnaf olarak. Ya tabii ki burada üniversite okumaları kötü olmaz ama şimdiden bir kariyerle ilgili bir iş düzenine girmeleri gerekiyor. Yani elektronikse bir adı ne bu, otomasyoncu firmaya, robotik işler yapan firmaya, konveyer sistemleri, taşıma sistemleri yapan firmaya, güvenlik olabilir ve fark etmez yani artık bir sektöre bir girmesi gerekiyor çocuğun. O sektörden yani çalışırken bir de okursa of değmeyin keyfine. Bu çocuk hem çok iyi iş yapar, hem çok iyi para kazanır, inovasyon yapar, aile kurar, hobisi olur, arkadaşlar olur. Tabii kız çocuklar herhalde Türkiye'de biraz daha stres altında oluyor. Yani doğal olarak ben şimdi kadın olmadığımız için bunu çok bilemiyoruz ama yine de kadın yöneticilerin olduğu bir şirkete yaz aylarında orada çalışması için herhangi bir departmanda buna para bile harcanabilir. Yani etüde para veriyoruz ya mesela anne baba olarak. Yani ben fabrikaya gidip ya merhabalar, ben bu çocuk sizde çalışsın istiyorum, bunun içinde her şeyini ben ödeyeceğim ya. 3 ay çalışsın. Çalışsın ya yani ama gene birazcık da ruhuna uygun bir sektör olması mantıklı. Mesela biraz daha kız çocuğu finans seviyormuş, sağlık sektörü seviyormuş. Yani bak Google'a yazarsın. Organize sanayi bölgesinde ya da şehir içindeki bir hastanede yönetiminde. Yani bu çocuk, kız çocukları böyle yerlerde de çalışabilir. Sonrasında da hem burada çalışırken sonra bir de üniversite okur. Üniversite okurken de gider bir hastane diyelim ya da bir şey üreten işte diyelim ki ıslak mendil üreten bir fabrikada çalıştı. Bir de gidip üstüne ben mesela ıslak mendil işini biliyorum dese, girse hemen satış yapmaya başlar ya da yeni ürün geliştirmeye başlar. Bir şeyler eklemeye başlar. Onlarla birbirini bağlar. Alım satım yapabilir. Onu yapar, bunu yapar. Bilmiyoruz neler yapabileceğini ama insanoğlu böyle öğreniyor, öğreniyor, yeni bir bilgi ortaya çıkıyor. Öğreniyor, öğreniyor, yeni bilgi. Öğreniyor, öğreniyor, yeni bilgi, böyle ileri gidiyor. Yani bu o kişinin ve o şirketin, o bireyin, o ürünün ilerlemesi için, o sektörün ilerlemesi için yegane bir çözüm yani. Hem sektörde olmak hem üniversitesini okumak, network yapmak mükemmel. Hocalardan bilgi alır herkes. Çok hızlı bir şekilde ilerler. Böyle bir kadın da doğru bir partner bulur. Çocuklarını doğru yetiştirir. Karlı bir iş yapar. Arkadaşları iyi olur. Yaşadığı ev, çevre iyi olur.
İş arkadaşları iyi olur filan. Ne kadar erken o kadar iyi. Böylece bir kariyer planlaması. Beyaz yaka esnaf modunda anlattım ben. Yani bir şirkete girip sonsuza kadar o şirkette çalışsın moduyla bir örnek vermedim. Bunu da buradan söylemek isterim. Şimdilik bu kadar. Yani kariyer planlaması okumakla. Doktorlar öyle yapıyor bak mesela. Doktorlar hemen biraz teori üstüne hem çalışıyorlar hem okuyorlar. Hem çalışıyor hem okuyorlar. Niye? Yani çok güzel oluyor böylece. Doktorlar mesela bunu yapıyor. Niye diğer sektörler yapmıyor ben anlamıyorum yani. Devlet staj falan değil de biraz daha mesela daha mantıklı bir şekilde serbest piyasada bunu zorlayabilir yani. Şirketlere bu kişiyi alırsan sana para vereceğiz diyebilir. Çünkü o çocuk çok güzel, kaliteli dünya çapında ürünler üretecektir. Bir de İngilizcenizi kesinlikle, kesinlikle çocuklarınıza İngilizceyi aşılamanız gerekiyor. İngilizce, İngilizce, İngilizce yani. Çünkü kar denen şey biraz daha farklılıklarla ortaya çıktığından dolayı İngilizceyi kesinlikle kaçırmayın. Çocuk psikolojiyi öğrensin, çalışmayı öğrensin, empati öğrensin, sınır çizmeyi öğrensin, kullanılmamayı öğrensin vesaire vesaire. Şimdilik bu kadar.